Merhaba kıymetli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Ben Sistem Soğutma Yusuf Gök. Bugün sizlerle hangi klima, hangi gazı kaç gramda alır, kaç kilogram gazla çalışır, bunun teknik bilgisini sizlere paylaşacağım. Arkadaşlar, daha önce bir video paylaşmıştım. Videomda klimaların sökümü için dış üniteye gaz nasıl toplanır videosunu paylaşmıştım. Bu videoda değerli bir izleyicimin bir tanesi şu şekilde bir yorum yapmış. Abi 9 bütü klimam var, buna 3 kilogram gaz alır diyorlar, doğru mu demiş. Abim 9 bütü klima 3 kilogram gaz kesinlikle almaz. Bu sahtekarlıktır, bu soygunculuktur. Yani bu tür kişilere itaat etmeyin, bu tür insanlara güvenmeyin. 9 bütü klima ne demek 3 kilogram gaz arkadaşım ya? Şimdi bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır. Arkadaşlar şu an 3 adet klima videosu çekeceğim sizlerle. İlk klimamız Bosch marka 18 bütü inverter klima. Buyurun etiketine bakalım. Klimamız kaç kilogram gaz almaktadır? Değerli arkadaşlarımız, Bosch inverter 18 bütü klimamız. Bakın burada değer vermiş. R410 gaz 950 gram. Yani R410 gazın cinsidir arkadaşlar. Bir de R22 ve R32 gazları var. R32 gazlar en son çıkan son sistem klimalarda kullanılıyor. Diğer ikinci bir klimamız arkadaşlar. Beko marka 16 bütü on off klima. Yani inverter olmayan klima. R22 gaz ile çalışır. Şimdi değerli arkadaşlarım, etiket net mi bilmiyorum. R22 0.78 kilogram diyor. Yani 780 gram R22 gaz ile çalışıyor. Isıtma ve soğutmayı 780 gram gaz ile sizlere hizmet veriyor. Kıymetli takipçilerimiz, üçüncü klimamız Arçelik marka on off 18 bütü klima.
Arkadaşlar, bu üründe etiket tam net belli değil. Şu an etiket burası. Çıplak gözle görülebiliyor. Lakin kameraya yansımıyor arkadaşlar. Bu klima R22 gaz ile 1050 gram gaz kapasitesine sahip, ısıtma ve soğutma işlemlerini yapıyor. Yani değerli kıymetli arkadaşlarım, şu an 3 tane klimaya baktık. Bosch klimamız, Arçelik klimamız, Beko klimamız. Kıymetli takipçilerim, değerli arkadaşlarım, bilmemek ayıp değildir, öğrenmemek ayıptır. Yani sen bir vatandaşı 1 kilo bile gaz almayan klimaya 3 kilogram gaz bastık, ver 3000 lira, ver 2000 lira dersen bu parayı sen yiyemezsin arkadaşım. Bu para helal bir para değildir. Değerli takipçilerim, klima gaz ücretini size açıklıyorum buradan. Bu ürüne az önce gaz basım işlemi yaptım ben. 410 marka, yani 410 serisi R410 950 gram gaz bastım. Vakumlama gaz, bütün işçilik işlem dahil 1000 lira. Yani müşteriye maliyeti 1000 lira kardeşim. Bugünün bazında 7. ayın 16'sı 2023 R410 Bosch 18 bütü inverter marka klimaya basılan gaz toplam maliyeti vakum da dahil 1000 lira. Bastığım gaz ne kadar? 950 gram. Az önce etiketini sizle paylaştık. Değerli tüketicilerim, kıymetli arkadaşlarım, klimaya gaz basımı yapılmadan önce mutlaka ve mutlaka ustanızdan en az yarım saat olmak şartıyla vakumlama istemeniz gerekmektedir. Vakumlama yapılmadan kesinlikle gaz bastırmayın. Bu cihazınızın sağlıklı çalışması açısından çok iyi bir sonuç elde edeceksiniz. Vakumsuz basılan gaz, affedersin, içine sıçılmış bir gazdır. Yani cihazın içindeki kalıntıları temizlemiyorsunuz. Yağları, nemleri, vakum motoru bunun hepsini temizliyor ve cihazın gazı normal bir tertemiz borudan akışkanlığını sağlayıp size hizmet veriyor.
Arkadaşlar, teknik destek için her zaman ülkemin bütün insanlarının yanındayım. Ülkemin neresinde olursanız olun size bir telefon ve bir mesaj kadar yakınım. Hoşça ve dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.